Güç nedir? Ve bir şehir gücünü nereden alır? O şehrin yaşayanları, altyapısı, kültürü, o şehre sahip çıkanları, geçmiş belleği ve hayalleri. Geçmişi kültürünün bir parçası. Geleceği zekasının ürünü. Organize sanayi bu gücün tam merkezinde yer alır. Bu şehir gücü bereketinden, geçmişinden ve ekonomisinden alır. Üretir, üretimine kıymet verir, kıymetini Türkiye'nin Orta Doğu'ya açılan Mersin Limanı'yla dünyaya yayar. Çukurova Bölgesel Havalimanı ve 1. Organize Sanayi Bölgesi'ndeki heliportla hava yoluyla kolay ulaşım. Üniversitelerle yapılan işbirliği kapsamında Tarsus Üniversitesi Meslek Yüksekokulu'nu 1. Organize Sanayi Bölgesi'nde faaliyete geçirdik. İstanbul Sanayi Odası'nın her yıl belirlediği ilk 500 sanayi kuruluşu içerisinde 11 firmamızın yer almasının haklı gururunu yaşıyoruz. Artırılan güvenlik önlemleri sayesinde olumsuzlukların yaşanmasının önüne geçildi.
İki ayrı lokasyonda yer alan itfaiye birimi sayesinde olası yangınlara müdahale süresi 3 dakikaya indirgendi. Artık su arıtma tesisi kapasite artırımının yanında atık suyun geri kazanımıyla atık suyumuzu değerlendirerek su deşarjını %90 azalttık. Şişe Cam Endüstri Meslek Lisemizde 5 dalda verilen eğitimle sanayicilerimizin ara eleman ihtiyacını karşılıyoruz. Mersin Tarsus Organize Sanayi Bölgesi çalışanlarının çocukları için 2 ila 6 yaş arası 120 öğrenci kapasiteli kreşimiz hizmete girmek üzere. Model fabrika ve verimlilik merkezi ile verimliliği artırarak sanayicimizin üretimine katkı sağlamaya devam ediyoruz. Ayrıca model fabrika bünyesinde yer alan Saha İstanbul'la savunma sanayi ve iş üreten firmalarımızı buluşturuyoruz. Projelendirilen ve açılan yeni organize sanayi bölgeleriyle hedef 50 bin kişilik istihdam. Mersin Tarsus Organize Sanayi Bölgesi otoyol bağlantı yolunun tamamlanan 2000 metrelik kısmının ardından 8500 metrelik kısmının da yapımı devam ediyor. Mersin Tarsus Organize Sanayi Bölgesi'nde 75 megawatt üretimle elektrik tüketiminin %20'sini güneş enerjisi panellerinden sağlıyoruz. Bu sayede Türkiye'de yer alan 390 OSB arasında Yeşil OSB başvurusu kabul edilen 15 OSB'den biriyiz. Sanayicilerimizle misafirlere hizmet verecek olan ve iki lokasyonda kurulması planlanan otellerin projeleri tamamlandı. İki ayrı bölgede akaryakıt istasyonu kurulma çalışmalarına başlandı.
Mersin, ekonomik potansiyelinden sosyal yaşamına her alanda yatırımcılarını kucaklıyor. Mersin Tarsus Organize Sanayi Bölgesi yatırım yapılabilir bölgeler listesinin zirvesine doğru ilerliyor. Mersin sanayi bölgesiyle ve sanayicisiyle kalkınıyor. İşte güç budur.